Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığımız geçtiğimiz gün yapılan açıklamayla birlikte sınavların ertelendiğini ya da iptal edildiğini duyurmuştu. Bununla beraber öğrencilerimizin akıllarında bazı soru işaretleri oluşmaya başlamıştı. İlk soru işareti, yapılan sınavlar geçerli olacak mıydı? Bununla ilgili sizlere dün bir video yayınlamıştım ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamayı, okullara gönderdiği yazıyı sizlere duyurmuştum. Buna göre yapılan yazılılar yapıldıysa geçerli olacaktı. Öğrencilerimizin akıllarındaki sorulardan bir tanesi de ve belki de en önemli soru da şu: acaba LGS'de de bir erteleme ya da bursluluk sınavında da bir erteleme olabilir mi? Bugün bunları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Yorum bölümüne sizlerin düşüncelerini de yazabilirsiniz. Bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. 5, 6, 7. sınıf bursluluk öğrencilerimiz, daha doğrusu sadece 5, 6, 7 diye kısıtlamayalım. Bunun içinde lise öğrencilerimiz de var. Lise öğrencilerimiz de bursluğa girecekler. Ve özellikle 8. sınıf LGS öğrencilerimiz sınavların durumunu merak etmeye başladılar. Çünkü bakanlığımız geçtiğimiz gün yaptığı açıklamayla yapılan sınavların ertelendiğini duyurmuştu. Şöyle bir beklenti de insanlarda oluştu. Acaba LGS ve burslulukta da bir değişiklik olabilir mi? Erteleme söz konusu olabilir mi diye ya da sonraki bir tarihte bu durum değerlendirilebilir mi diye bir beklenti oluştu. Bunu yorumlarda da görüyorum. Yorumlarda gördüğüm için de bununla ilgili birazcık bir şeylerden bahsetmek istedim arkadaşlar. Öncelikle ilk başta şunu belirtmek zorundayız ki bunu duyuracak olan, bunun resmi açıklamasını yapacak olan Milli Eğitim Bakanlığımızdır. Bakanlığımızdan herhangi bir açıklama gelmeden hiçbir şekilde bursluluk ertelenecek, LGS ertelenecek gibi şeylere inanmayın. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bakanlığımız zaten bunu erteleyecekse anında duyurusunu yapıyor. Yani sizleri hiçbir şekilde mağdur etmemeye çalışıyor. Erkenden bunu bildiriyor. O yüzden yapılacak olan açıklamayı biz de merakla sizler gibi bekliyoruz. Öyle bir açıklama olursa zaten anında duyarsınız. Ama burada isterseniz birazcık kendi tahminlerimizden konuşalım. Öncelikle bursluluk sınavı ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar bursluluk bildiğiniz gibi daha yakın bir tarihte, Nisan tarihindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu an tam tarihini hatırlayamadım ama bursluğun ertelenme ihtimali daha yüksek LGS'ye göre.
Neden? Çünkü Ocak ayına girdik. Şu önümüzde 4 ay var. Pandemi böyle devam ederse ertelenme ihtimali olabilir. Ki geçen sene de bunu görmüştük. Geçen sene de sınav işte Haziran ayında denildi. Sonrasında ertelendi Eylül ayına. Yani bakın arada ne kadar olmuş? Haziran'dan Eylül'e neredeyse 2-3 ay, 3 aylık bir zaman dilimi geriye aksamış. Yani ilerleyen günlerde bunlarla ilgili de bir durum değişikliği olabilir. Bunu da zaten bakanlığımız duyurur. Biz de sizlere duyururuz. Bursluğun ertelenme ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyorum ama şu aşamada bakanlığımızı beklemek zorundayız. Vakalar biliyorsunuz ki kontrollü bir şekilde düşmeye başladı. İnsanlar artık daha bilinçli hareket ediyorlar. Evlerimizde kalmaya çalışıyoruz. İnsanlar böyle bilinçli devam ettiği müddetçe, vaka sayıları da azaldığı müddetçe bakanlığın sınavı erteleyeceğini çok fazla düşünmüyorum. Ama tabii ki bu durum değişebilir mi? Değişebilir. Çünkü biliyorsunuz ki yeni mutasyon çıktı, virüsün yeni hali ortaya çıktı, daha hızlı yayılıyor falan derken bunlar da işin içine katılırsa Allah korusun ki inşallah katılmaz da biz sınavlarımızı oluruz. Hatta okullarımız da yüz yüze açılır. Sınavın ertelenme durumu da olabilir. Şimdi gelelim 8. sınıf öğrencilerimizin çok merak ettiği konuya, LGS. Arkadaşlar bildiğiniz gibi LGS Haziran ayında. Haziran ayındaki bir sınavı daha Ocak ayından ertelemeleri söz konusu değil şu an için. İlerleyen süreçte vaka sayılarına bakılarak, duruma bakılarak tabii ki de bir açıklama yapılacaktır. Bakanlığımız bununla ilgili açıklamayı önümüzdeki aylarda yapacaktır. Yapsa bile önümüzdeki aylarda yapacaktır. O yüzden şu an için erken, yani böyle yorumlar için. Bazı yorumlar görüyorum işte LGS de ertelenmeli gibisinden. O yüzden ben burada tabii ki şahsi fikrimi söylüyorum. Şu an için LGS'nin ertelenmesi söz konusu değil. Ama ilerleyen aşamalarda bakalım önümüzdeki aylarda Mart, Nisan ayına geldiğimizde vaka sayıları hala aynı durursa belki de bakanlığımız o zaman devreye girecek ve diyecek ki sınavınız Haziran'da değil Ağustos'un başında olacak gibisinden bir açıklama yapabilir. Tabii ki tekrar hatırlatıyorum, bu kesinlikle resmi bir şey değildir. Bu sadece bizim öngörülerimiz. Olma ihtimali olabilir. Şu an için düşük bir ihtimal. Bakanlıktan açıklama gelirse eğer böyle bir açıklama sizlere zaten duyuracağım. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onları da çok merak ediyorum. Yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Çünkü geçtiğimiz yayınladığım videolarda da çok fazla bununla ilgili şeyler gördüm. Hocam LGS'de iptal edilsin, LGS'de ertelensin. Baştan şunu söylemek zorundayım arkadaşlar. LGS'nin iptali söz konusu değil. Bakın iptal söz konusu olamaz. Çünkü o liselere siz sınavla yerleştireceksiniz. Yani sınavın hiçbir şekilde olmama gibi bir durumu olamaz. Ama ertelenme olabilir mi? Tabii ki. İhtimaller dahilindedir. Ama iptal söz konusu değil. O yüzden siz şunu bilmelisiniz arkadaşlar. Biz LGS öğrencileri olarak 2007 tayfa olarak sınava gireceğiz. Ne zaman gireceğiz? Haziran olmuş, Temmuz olmuş, Ağustos olmuş, sizi çok ilgilendirmiyor. Siz emeğinizi verin arkadaşlar, çalışmalarınızı gösterin. O sınava hazır bir şekilde girin.
O yüzden ertelenme olabilir, İptal söz konusu değil. Ertelenme de tabii ki bakanlığımız bunu açıklayacak. Onun için de şu anda kafanızdan bunları silmelisiniz ve ne yapmalısınız? Odaklanmalısınız sınavınıza. Çünkü Ocak ayına girdik ve Ocak ayından sonrası gerçekten çok hızlı geçecek. Bunu sizler de göreceksiniz. Siz sadece derslerinize ve sınava odaklanın. Gireceğiniz sınava odaklanın arkadaşlar. Evet gençler, böylece videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.